Burası Yıldırım Bayezid Külliyesi. Burası Yıldırım Bayezid Han Hazretleri dedemizin bizlere emaneti. İhtişam ve hüznün padişahının bizlere bıraktığı mirası.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة.
Allahu Ekber. Semi'allahu limen hamide. ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. Bir kez Allah derse aşk ile lisan, dökülür cümle günah misli kazan. Her murada erişir Allah diyen. Elif Lam Bu camiye geldikten sonra özellikle daha öncesinde de on beş yıldır ben Bursa'da görevliyim. dört yıldır da Yıldırım Beyazıt Camimizde burada görevliyim. Çok fazla hocam işte T R T'deki yarışmaya gidin, hocam Emre Yücelen'e videonuzu bir gönderin diye çok fazla bir talep oluşuyordu. Tabi bu ses Allah vergisi, herkesin farklı tonları var. Kimisi ince seste, kimisi orta seste, kimisi de bas seste. Bizim ses tonları böyle. Yani ailemizde iki tane abim var, rahmetli babam var. Onların da sesleri bu şekilde pes olan gayet bas bir sesimiz vardı. E, tabii bunu zamanla aldığımız eğitimlerde de geliştirdik. E, okuduğumuz Allah kelamı olduğu için onun ayrı bir zaten e, kendi içerisinde bir ahengi var. Yani tecvid kaideleriyle beraber e, kıraat bölümü mezunuyum zaten, kıraat okudum. E, dediğim gibi bunların hepsinin ayrı bir zaten güzellikleri var. Emre Yücelen hocamla tanışmamız bu şekilde oldu. Yani birçok kişi benim videomu göndermiş, görmemiş. Bir gün bana gençlerimiz geldi buradan, İlahiyat Fakültesi öğrencileri. Hocam ne olur gönderin, ne olur gönderin. Hadi gönderelim dedim, gönderdim. Sabah namazında bana dönüş yaptı sağ olsun. E, bayağı da şaşırmış. Yani hatta şunu söyledi, ilk defa görev yapan bu bas profondo tarzında sesi ilk defa duyuyorum. Hocam ben oraya gelmek istiyorum dedim. Buyurun gelin. Yani benim sesimden olay çıktı. Tabii kayıtlar aldık içeride ama benim derdim burayı tanıtmaktı zaten. Yani hizmetkarı olduğumuz ecdadımızın emanetine sahip çıkmaktı. Burayı duyurmaktı. Çünkü çok mahzun kalmış, çok ihmal edilmiş. Yani nedendir böyle bilinmez. Sanki Yıldırım Beyazıt Han'ın o ihtişamlı yükselişi, ihanetlere maruz kalarak hüzünlü çöküşü sanki hala külliyesinde devam ediyordu. E biz de onun bir evladı, onun bir torunu olarak yani bunu açıkçası kabul edemedik yani. Böyle olmamalı. Çünkü gerçekten baktığımız zaman tam bir İslam mücahiti, tam bir yiğit, mert bir adam. Zaten Ankara Savaşı'nda kaybetme sebebi de bu. Kaçmayışı, ihanete uğradığı halde kaçmayışı ve aslanlar gibi çarpışması, şehit olmak üzere çarpışması ama Cenab-ı Allah bu şekilde takdir etmiş. Kaderi ilahi dolayısıyla böyle bir akıbeti olmuş. Sanki külliyesinde de o hüzün devam ediyordu. Yani gelen misafirler, bizim revaklarımız Bursa'daki en büyük revaklardır. Caminin yapısı zaten kale tipi bir camidir yani. Gerçekten baktığımız zaman tepe noktada minareleri sanki böyle süngü gibidir. Kubbelerindeki, revaklarındaki e, ihtişamı gerçekten Hakikaten Bursa'nın en ihtişamlı camisi diyebilirim yani. Ulu Cami'yi yaptıran da Yıldırım Beyazıt Han'dır. Ulu Cami Selçuklu mimarisi tarzında bir camidir. Yani dönemin en büyük camileri bunlardır. Ters tertipi planlamadır Bursa'daki padişah camileri. Bizim buranın yani resmen e, gidişatı değişti işlerin yani. Patlama oldu. Özellikle yurt dışından çok ciddi manada e, yani videoyu izledik. Hocam işte sizinle tanışmaya geldik, camiyi görmeye geldik. Sağ olsunlar birçok kişi o ona söyledi, o ona söyledi. Ciddi manada izlenme oldu. Elhamdülillah biz de işte devam ediyoruz. Yine görüşme yapıyoruz. O şu anda zaten T R T'de de jüri olarak onun da işleri açıldı. <laughs> Yani Cenab-ı Allah'ın camisine sahip çıkarsak, ecdadın emanetine sahip çıkarsak, e, dolayısıyla işlerimiz bir şekilde rast gidiyor. Bizim sıkıntılarımız neydi? Turistin gelmemesinden dolayı, yani yerli ve yabancı turistin gelmemesinden dolayı bizim gelirlerimiz yok. Yani biz Şampiyonlar Ligi'nde mücadele eden düşük bütçeli takım gibiyiz. Ama elhamdülillah özellikle son iki senede yani camimizin bakım onarımıyla alakalı olsun, işte ışıklandırmalar, çevre düzenlemeleri, taşların değişmesi, şadırvanın etrafının açılması, çiçeklendirmeler, çınar ağaçlarımız kurumak üzereydi. Etrafını açtırarak oturak insanların oturabileceği bir yer yaptırdık. Son iki senede yani biraz iddialı olacak ama Bursa'daki bütün Selahattin camileri geçtik. Hizmet noktasında elhamdülillah. Bu da nasıl oldu? İyi bir ekiple oldu. Dört hoca kadromuz var burada. Ben imamlardanım. İki imam, iki müezzin. Altı tane güvenlik personelimiz var. Dernek yöneticilerimiz. Aynı, aynı zamanda dernekte yöneticiyim ben. Yani bu ekip işi. Şimdi benim buradan bütün Türkiye'deki camilerimizdeki derneklerimize, imam ve müezzin meslektaşlarıma bir tavsiyem var. Ekip olarak çalışmaya çalışın. Kimse kimseye yani ayrı böyle güçmüş gibi hakimiyet kurmaya çalışmasın. Özellikle dernekçi abilerimizden ricamız. Yeni başlayan imam kardeşlerimize sahip çıksınlar, abilik yapsınlar. Hep birlikte gayret olursa, imamıyla, müezziniyle, cemaatiyle, derneğiyle, mahalleliyle hep birlikte bir gayret olursa Allah'ın izniyle hep beraber iyi bir yerlere taşınır. Ama sürekli bir güç ayrılığı, sürekli bir huzursuzluk olursa o ona laf geçirmeye çalışıp o ona o zaman hizmet olmaz orada. Bizim en büyük e, Cenab-ı Allah'ın lütfu buydu. Buradaki dükkanların hareketlendirilmesi. Bizim e, isteğimiz bu şekilde. Yıldırım Belediyesi Yıldırım Medresesi'nde çeşitli yaz akademisi yapıyor şu anda. Ama kalıcı bir şekilde buradaki dükkanların hayata geçmesi, gelen insanların burada alışveriş yapabileceği bir yer olması ve ben önemli bir şeyde daha bulundum, bir iddiada daha bulundum. Mesela buradan Emir Sultan'a giden tünelin yerinin nerede olduğu tespit edilmiş. Belli. Yani internetten araştırarak bunları bulabildik. Bugün her türlü aletimiz, edevatımız var. Her türlü teşkilatımız var. Dolayısıyla Yıldırım Belediye Başkanımıza, Büyükşehir Belediye Başkanımıza ben böyle bir teklifte bulunuyorum. Diyorum ki siz buraya turist mi çekmek istiyorsunuz? Evet. Bakın ben daha dün geldim buraya. Bugün burada bunları tespit edebildim.
Buradan Emir Sultan'a giden tüneli hayata geçirebilirsek, bugün e, metro inşaatları yapılabiliyor değil mi? Bu da yapılabilir. Tüneller var burada. Ha, yıkılmış mıdır? Yıkılmıştır. Üstüne bina olan var mıdır? Vardır. İstimlak yapılabilir, görüşmeler yapılabilir, yerleri tespit edilebilir. Eğer o tüneli hayata geçirebilirsek, burası Bursa'nın, Bursa'nın doğu hattıdır bakın. İlk, yani Bursa'nın doğu hattı burasıdır. Eski Bursa'nın. Dolayısıyla gelen misafirler buraya geldiğinde içine küçük küçük dükkanlar koyulsa o tünelin, çarşının tünel, turizm patlaması olmaz mı burada? O tüneli görmeye gelirler sırf. Ve
Kaç tane tünel vardı bu caminin?
yani bu camide değil sadece, Bursa altında ciddi manada tüneller var. Hatta babam rahmetli altmış sekiz yılında Bursa'da askerlik yapmış. Bali Beyhan'ın oradan bir giriyorlar iki arkadaş. Ta o yıllarda altmış sekiz altmış dokuzda Muradiye'deki ıhlamur ağacının dibinden çıkıyorlar. Ama saatlerce tabii gitmişler. Kanal kanal ayrılıyor diyordu mesela, anlatıyordu. Yani canlı tarihleri de biz duyduk, dinledik, bildik elhamdülillah. Bu da önemli bir şey. Dolayısıyla bu tüneli hayata geçirme şansı olursa alın size süper proje işte. Yani kim yaparsa Allah razı olsun. Turlar buraya gelirler. Önce Yıldırım Beyazıt Han Hazretlerini ziyaret ederler. Ulu Cami'ye milyonlarca turist geliyor. Yerli yabancı. Ama maalesef Ulu Cami'nin banisinin kabrine gelmiyorlar. Burada orijinal bir külliye var. Hünkârın kendi yaşadığı yer var. Kendi yattığı kabir var. Dolayısıyla yani biz istiyoruz ki hak ettiği yere ulaşsın hünkârımız. Çok kıymetli çünkü bizler için. Yani Müslüman Türkler için hünkârımız çok kıymetli birisi gerçekten. Dolayısıyla o tüneli hayata geçirebilirsek turlar burada önce burada ziyaretini yaparlar. Trafiğe takılmadan tünelden alışveriş yapa yapa Emir Sultan Hazretlerine giderler damadına. Oradan Yeşil'e, oradan Ulu Cami'ye, oradan Tophaneler, Üftade turlar gider, otobüsler. Tophane'de onları alırlar birinci Murat Hüdavendigar babasına. O da mahzun. Yıldırım Beyazıt Sultanımız gibi, hünkârımız gibi birinci Murat Hüdavendigar da mahzun. Yani burası kadar olmasa da ikinci sırada da orası gelir. Yani biraz daha bunlara, e, bu turların rutlarına bir ayar vermemiz gerekiyor. E, böyle olursa Allah'ın izniyle yani çözüm olur. Ve bir hassasiyetim daha var benim. Medreseye bizim yetkililer dahi hepsi külliye diyor. Külliye hepsi. Hani demin sohbetimizin başında söyledim ya. Cami, imaret, medrese, türbe, işte efendim av köşkünün olduğu yer, hamam, bunların hepsine külliye deniliyor. Orası medrese, Yıldırım Bayezid Külliyesi ve Yıldırım Medresesi orası. Sultanımızın adı Bayezid. Bayezid sultanımızın adı. Buraya Yıldırım Külliyesi, Yıldırım Külliyesi dediğimiz zaman biz bugün Bursa'da Yıldırım ilçesinde herhangi bir cami, herhangi bir yermiş gibi kabul ediliyor. Ama Yıldırım Bayezid Külliyesi UNESCO Dünya Miras Listesi'nde de bunun ismi bu şekilde tescillidir. Miras listesindedir burası. Dünya sıralamasında, Dünya Miras Listesi'nde kayıtlıdır yani Yıldırım Bayezid Külliyesi. Orijinal bir yer çünkü. Yani Bursa'daki en orijinal yeri görmek istiyorlarsa gelsinler buraya. Biz bekliyoruz ziyaretçileri, dostları, vatandaşlarımızı bekliyoruz.
Buraya geldikleri zaman ihtişamın etkisinde kalacaklar Allah'ın izniyle ve o hüzünü de yaşayacaklar. Ama inanılmaz derecede ruhu dinlendiren hem e, yani konum olarak çok iyi bir yer gerçekten ve çevre düzenlemelerimizle biz bunu destekledik. Hem de manevi atmosferi çok acayip bir yer. Buraya gelen birçok insanlarla konuşuyoruz, yardımcı olmaya çalışıyoruz, anlatıyoruz, misafirperverlik yapmaya çalışıyoruz, onları ağırlamaya çalışıyoruz ve hepsi de bunu söylüyor gelenlerin. Yani bu tabii gönül işi dediğimiz gibi ama bütün vatandaşlarımızı bekliyoruz. Burayı ihmal etmesinler. Adamın biri yazmış, demiş ki Emir Sultan'a bir, Yeşil'e iki türkü mesafesinde demiş. Mahzun bırakmayın Yıldırım Beyazıt Han'ı. Biz bunu istiyoruz. Gelsinler bir üç İhlas Fatiha okusunlar. Hünkârımızı hayırla yad etsinler.